Merhaba, ben Nezih Tüzgen. MaestroPanel'de sistem destek uzmanı olarak çalışıyorum. Bu screencast'te size File Manager yani dosya yöneticisi modülü hakkında bilgiler vereceğim. Modülümüz şu anda %100 bitmiş durumda değil. Önümüzdeki sürümlerde birçok özelliği daha ekleyeceğiz. Şu anda sadece dosya ve klasör silme, dosya ve klasör yazma izni verme ve klasör oluşturma fonksiyonları aktif. Bunları ben bu screencast'te size göstereceğim. Domainimize giriyoruz. Aşağıda FTP başlığı altında File Manager modülünü bulup içine giriyoruz. File Manager direkt bizim domainin olduğu path'e gidiyor ve içindekileri gösteriyor. Mesela tüzgen.org'un içinde şu anda hiçbir şey yok. Dolayısıyla boş olarak gösteriyor. Ben burada bir tane klasör oluşturayım. Nasıl çalıştığını görelim. Klasörün adı MaestroPanel olsun. Kaydet dediğim zaman klasörüm oluştu. Klasörün gerçekten oluşup oluşmadığını kontrolünde gördüğünüz gibi vhost içindeki tüzgen.org HTTP altına bu path'e gidiyorum ve MaestroPanel'in oluştuğunu görüyorum. Bunun özelliklerine baktığım zaman tüzgen.org adına yazma izni yok şu anda. Yazma izni buradaki kutucukla oluyor. Eğer kutucuğa ben tıklayıp onay verirsem artık MaestroPanel klasörünün yazma izni vardır. Bunu da tekrar yine kontrol edelim. Buraya gelip Tüzgen orada tıkladığım zaman görüldüğü gibi modify ve yazma izni verildiğini görüyoruz. Aynı şekilde dosya ve klasörlerin yazma izinlerini yine buradaki tiki kaldırarak o izni iptal edebiliriz. Seçtiğimiz dosya ve klasörleri sol tarafındaki kutucuğu tıklayıp sil dediğimiz zaman da silme işlemi olur. Şunu göstereyim. Eğer hiçbir tane kutucuğu işaretlemeden sil derseniz uyarı alacaksınız. Bu demektir ki hiçbir kutucuk işaretlenmedi. Yani silinecek bir şey yok. Ama işaretleyip sil derseniz klasör veya dosyayı başarılı bir şekilde silersiniz. File Manager modülü böyle. Daha sonraki screencast'lerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.